Evet arkadaşlar, yavru kanaryalarımız yavaş yavaş seslerini çıkarmaya başladılar. Artık belli oluyor hangisi dişi, hangisi erkek. Bu bağıran böyle kesik seslerle o dişi demek. Evet arkadaşlar, böyle ses çıkartan demek ki erkek kuş. Yani bu arada erkek yerinde oynayan o iri olan erkek. Kafaları birazcık yukarı olduğu zaman onlar erkek, alçak boyutta olanlar dişi. Yani bu kadar.